Tazminatını istediği için Çalık Holding önünde eylem yapan Erol Eğrek korumalar tarafından dövülerek öldürüldü.
Herkese selamlar, hürmetler. Ee, bir konuyu anlatayım. Eski çalışmış olduğum firma Türkmenistan'daki Çalık Holding'den bir alacağım var, tazminat alacağım. Yaklaşık olarak on yıldır uğraşıyorum ve alamıyorum. Bir türlü tazminatlarımı alamıyorum. Detayları zaten öğreneceksiniz. Alamama sebebimi, vermeme sebeplerini, olan şeyleri, başımdan geçenleri, her şeyi göreceksiniz. Kötü bir niyetim yoktur. Şu anki yaptığım eylemde veya işte e, harekette ne derseniz deyin. E, kesinlikle haklarım için uğraşıyorum. Başka bir uğraştığım bir şey yok. Herhangi bir fazladan para, sadaka, hibe, mal ortaklığı hiçbir şey yapmıyorum. Tazminat haklarım. Benim tazminat haklarımı versinler. Bu kadar. Durum bu.
Eğrek'in ölümüyle sonuçlanan darpla ilgili Çalık Holding'den açıklama yayınlandı. Açıklamada Eğrek suçlandı ve haklarını almasına karşın şirket hakkında asılsız suçlamalarda bulunduğu iddia edildi. Açıklamada Erol Eğrek on yıl kadar önce azınlık hissedarı olduğumuz yurt dışındaki bir fabrikada görev yapmış, daha sonra tüm haklarını alarak görevinden ayrılmıştır. Ancak bugüne kadar geçen on yıllık süreçte şirketimize karşı haklarını almadığına dair bir takım iddialarla adli ve idari makamlara asılsız suçlamalarda bulunmuştur. Başlatılan adli süreçte yakından takip ediyor ve tüm yetkili makamlarla iletişim halinde hareket ediyoruz denildi.
Bir türlü tazminatlarımı alamıyorum. Detayları zaten öğreneceksiniz. Alamama sebebimi, vermeme sebeplerini.
İşçinin ailesi ise yaşananlara isyan etti. Eğrek'in darp sonucu hayatını kaybettiği halde kalp krizi denilerek olayın üzerinin kapatılmak istendiğini belirten Eğrek'in yeğeni Mehmet Eğrek, amcasının cenazesini morgda gördüklerinde dehşete düştüklerini kaydederek hastaneye gittiğimizde bize cenazeyi teslim ettiler. Doktor sebebinin kalp krizi olduğunu söyledi. Otopsi yapılmış ama kesin sonuç henüz yok. Ölüm sebebi ise yaralanma sonucu olmadığına dair ibare var. Morgda fotoğraflarını da çektik. Çenesi kırılmıştı ve çenesinin altında derin büyük bir kesik vardı. Her tarafı morarmıştı. Bize verdikleri ölüm belgesinde ise ölüm sebebinin yaralanma sonucu olmadığı yazılı. Daha sonra olayı biraz soruşturduk. Amcamın atıcılık belgeleri vardı. Birçok yarışmaya katılmıştı. Bu sebeple silahı nasıl kullanacağını bilir. Ruhsatlı silahını hiçbir yetkiliye doğrultmadı. Sadece artık bunaldığı için kendisini dinlemeleri için kafasına dayıyor. Zaten görüntülerde de açık.
Güvenlikçiler üzerine çullanıp dövüyor. Sonra kameraların çekim yapmadığı bir yere götürülüyor. Biz orada dövülerek öldürüldüğüne inanıyoruz. Bu olayın üzerinin kalp krizi diye kapatılmasını istemiyoruz dedi.
Adamı dövüyorlar.
Hocam çok feci kavga var. Göremiyor.
Adamı dövüyorlar. Oğlum susun.
Oy. Adam soygun mu yapacak acaba?
Susun.
Ese izliyorum senden.
Yandaki adam da şey yapıyor ya.
Ese'den izliyorum lan, çok sarıyor.
Nasıl oldu? Aha adamı götürdüler yana. Bilmiyoruz.
Söz konusu olay sosyal medyada da yankı uyandırdı. Yurttaşlar Çalık Holding'in A K P ile olan yakınlığına dikkat çekip her türlü olayı hak görüyorlar. Devir onların devri. Başlarının asla ağrımayacağını biliyorlar yorumlarını yaptı.
Nerede adam?
Orada.
Heh, burada.
Neyi istiyor ki adam?
Bilmiyorum. Sussana, belki haberleri atarız.
Aa kafasına sıkıyor.
Kafasına kafasına doğrulttu. Kafasına doğrulttu.
Gel gel.
Videodan bak, videodan.
Gelsenize.
Gel videodan bak. Kafasına doğrulttu şu an.
Bak.
Gel gel hocam. Sen gel hocam.
Hocam adam a- adam kafasına doğrulttu silah. Adam silah. Hocam gelin bu telefonumdan bakın benim. Aha, aha adamı düşürüyorlar.